Şimdi tabii bu hafta aslında bir hayli hareketli geçti. Geçen pazartesi öncelikle kuzey akım boru hatlarına yönelik sabotajlarla süreç başladı. Ardından Putin ilhak kararını açıkladı ve belgelerini imzaladı. Bunun ardından Ukrayna'nın NATO'ya üyelik başvurusu geldi ki son gelen haberler 30 NATO üyesinden 12'sinin Ukrayna'nın üyelik kararını desteklediği yönündeki Amerikan yönetimi bunu şimdilik pek mümkün görmediğini de açıklamaktan çekinmedi. Bu da ilginç bir ayrıntıydı bu hafta, geçtiğimiz haftanın ilginç ayrıntılarından biriydi. Şimdi tamam, Donetsk ve Luhansk zaten 2014 yılından bu yana Kırım'la beraber Rusya'nın hedefiydi.
Evet.
Bunlara Zaporijya ve Herson da eklendi. Peki savaş meydanında karşımıza çıkan soru şuna dönüşmüş vaziyette. İlhak edilen bu yerler acaba Rusya'nın elinde kalabilecek mi? Askeri açıdan bu mümkün mü? Burada işaretlenmiş olan Luhansk'la Donetsk arasındaki Liman kasabası dün Ukrayna ordusunun eline geçti. Bu kasaba özellikle güneydeki Rus ordusuna ve Rusya'nın güneyde kurmaya çalıştığı yönetimlere yönelik lojistik anlamda çok önemli bir kavşak noktası. Ancak askeri harekat bununla da kalmadı. Kremina istikametine doğru, limanın daha doğusundaki Kremina istikametine doğru Ukrayna ordusunun askeri harekatının geliştiği yönünde bilgiler geliyor ve Rus ordusunun herhangi bir savunma hattı kurmayı başaramadığı yönünde haberler geliyor. Hatta bununla ilgili olarak özellikle bu harekatı yöneten General Alexander Lapin'e yönelik Rusya'nın içerisinden de çok ciddi tepkiler ve eleştiriler var.
Sadece senin söylediklerine destek anlamında söylüyorum. Az önce izleyicilerimizle bir önceki bültenlerimizde izleyicilerimizle paylaşmıştık. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin açıklamalarını vermiştik. Zelenski, evet liman kentini aldık, artık orada Ukrayna bayrağı dalgalanıyor ve bundan sonra da birçok yerde yine Ukrayna bayrağını dalgalandıracağız. Yani bu tür eylemlerin devam edeceğini, ilerleyişin devam edeceğini söyledi Ukrayna Devlet Başkanı.
24 saat içerisinde de bu zaten ilerlemenin devamına ilişkin haberler gelmeye devam etti. Tabii limanı ele geçiren Ukrayna ordusu malum, Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya Savunma Bakanı da dün Ukrayna'daydı. Daha fazla silah sisteminin Ukrayna ordusuna temin edilmesi yönündeki çabalar sürüyor. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin son yardım açıklamasında 3 milyar 700 milyon dolarlık kendi stoklarındaki silahın Ukrayna ordusuna teslim edilmesi yönünde de bir kararı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden onayladı. Yani Ukrayna ordusunun ateş gücü giderek artıyor. Biraz önce General Alexander Lapin'e yönelik eleştirilerden bahsetmiştik. Hatta Çeçen lider Kadirov da bu eleştirileri yöneltenler arasında ve bu Lapin Eleştirilirken şunu da söylüyor hem Rusya'daki eski generaller hem de Kadirov, Moskova'nın yani Vladimir Putin'in cephede neler olup bittiği konusunda doğru bilgilendirildiğine inanmıyoruz diyorlar. Dolayısıyla bu ilhak kararı alınmış olsa bile sahadaki durum ilhak edilen bölgelerin ne kadar elde tutulacağı yönündeki soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Çünkü yine Ukrayna İstihbarat Servisinden yapılan açıklamalar, Savunma Bakanlığı çevrelerinden yapılan açıklamalar, Ekim ayı sonunda şiddetli kış mevsimi başladığında Ukrayna karşı saldırısının durmayacağı yönünde. Ukrayna'nın niyeti kış mevsimi sonuna kadar bu başlatılan karşı saldırıyı aralıksız olarak devam ettirmeye niyetliler. Bu konunun askeri boyutu ve tabii bunun Moskova'ya mutlaka siyasi ve bürokrasi kesimine bir takım yansımaları olması da artık kaçınılmaz şekilde bekleniyor.
Yansımalardan bahsetmişken o zaman hazır yeri geldi. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte neredeyse tüm dünyayı etkileyen enerji krizine değinelim. Onunla ilgili arkadaşlarımızın hazırladığı haberler var. Hazır yeri gelmişken önce o haberleri izleyelim. Onun üzerine senin yorumlarını alalım. Değerli izleyiciler, Avrupa'da pandemiyle tetiklenen enerji krizi malum Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle daha da kızıştı. Özellikle İtalya'da bir hayli sorun yaşanıyor. Krizden etkilenen ülkelerin başında İtalya var desek pek de yanılmayız. Rus enerji şirketi Gazprom İtalya'ya gaz akışını durdurdu. Şu anda İtalya'ya Gazprom'dan gaz gitmiyor. Ülkede elektrik ve gıda fiyatlarında da bir hayli yükseliş göze çarpıyor. Gelin hazırladığımız haberi bir izleyelim, üzerine konuşuruz.
Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'da enerji krizini tırmandırıyor. Rusya'nın son olarak gaz akışını kestiği ülke İtalya oldu. Rus enerji şirketi Gazprom, kesintiye gerekçe olarak Avusturya üzerinden gaz akışının mümkün olmamasını gösterdi. İtalya'ya Rus gazının akışı Ukrayna üzerinden Trans-Avusturya gaz boru hattından sağlanıyordu. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı savaşın ardından gaz tedarikini çeşitlendirme arayışına giren İtalya, Cezayir ve Angola gibi ülkelerden gaz alımlarını artırdı. Enerji krizi İtalya'da elektrik fiyatlarını da yükseltti. İtalyan Elektrik Düzenleme Kurumu yılın son çeyreğinde ülkedeki elektrik fiyatlarının %59 artacağını duyurdu. Buna göre bir ailenin mevcut elektrik faturası bu yılın dördüncü çeyreğinde yaklaşık 3'te 2 oranında artacak. Yetkililer İtalya'nın daha önce hiç görülmemiş enerji faturalarıyla karşılaşacağı konusunda uyarıyor. Enerji ve ham madde fiyatlarındaki artışın İtalya'da ciddi bir gıda krizine de yol açabileceği ifade ediliyor. Ülkedeki fırıncılar da ekmek fiyatlarının artabileceğine dikkat çekiyor. Fırıncılar destek alamazlarsa ekmeğin kilogram fiyatının 5-6 avroya çıkabileceğini söylüyor. Napoli kentinde birkaç ay önce ekmek fiyatı kilogram başına 2 avroydu.
Evet değerli izleyiciler, TRT editörü Mehmet Kancı ile söyleşimize devam ediyoruz. Mehmet, haberlerimizde izledik. Avrupa'dan gelen görüntüler, alınan haberler Rusya-Ukrayna savaşının Avrupa'yı çok derinden etkilediği ve bundan sonraki süreçte de etkileyeceğini gösteriyor sanki. Halihazırda birçok sorun varken bir de bu savaş enerji krizini artırmış durumda. Tahıl krizi Türkiye'nin başarılı çalışmalarıyla şimdilik aşılmış gibi görünse de enerji krizi önümüzün de kış olduğunu düşünürsek bir hayli Avrupa'yı zorlayacak gibi görünüyor. Şimdi Rusya'nın bu dört bölgeyi ilhak kararından sonra özellikle yaptırım konusunda Avrupa'dan yine yüksek sesler çıkmaya başladı. Ne öngörüyorsun? Avrupa'dan yeni yaptırımlar gelebilir mi Rusya'ya? Eğer gelirse bu enerji krizi daha da derinleşir mi? Ne okuyorsun?
Tabii ki Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya karşı daha etkili yaptırımların peşinde. Ancak hangi yaptırım uygulanırsa uygulansın Rusya ekonomisinde 2022 yılı itibariyle yıkıcı bir etkinin henüz görülmediği de ortada. Ancak 2023 yılının ilerleyen safhalarında Rusya'da belki daha etkili sonuçlar görmek mümkün olacak. Ancak bu arada tabii ki Rusya'nın Avrupa'yı enerjiyle terbiye etme yönündeki çabaları da devam ediyor. Bu sabah biraz önce haberde de aktardık. Avusturya'daki bir arızayı bahane eden Rusya'nın Gazprom şirketi İtalya'ya doğalgaz akışını kesti. Şimdi bir de İtalya'da 2 hafta kadar önce genel seçimler vardı, hatırlayacaksın. Aşırı sağcı ve Rus yanlısı olarak görünen İtalya'nın Kardeşleri Partisi lideri Meloni İtalya'nın ilk kadın başbakanı olma hakkı kazandı. Hatta ona destek veren sağ partilerle beraber %44'lük bir blokla bu günlerde iktidarı devralmaya hazırlanacak. Bu enerji krizinin son gelişmelerinden bir tanesi olarak elimizde tutmamız gerekiyor. Çünkü Meloni iktidara geldikten sonra yaşanacak enerji krizine bağlı enflasyon ve diğer alanlara sıçrayacak olan krizi aşırı sağcı bir lider eğer Rusya'ya değil de Brüksel'in, Avrupa Birliği'nin yani Rusya politikalarına bağlarsa ve bunun faturasını Brüksel'e keserse İtalya'da çok daha değişik bir siyasi ortam, belki aşırı sağ daha da besleyecek bir siyasi ortamı görebiliriz. Bu son gelişmelerden bir tanesi. Diğeri de dün Bulgaristan'da önemli bir açılış vardı. Azerbaycan üzerinden Şahdeniz doğalgaz bölgesinden gelen doğalgazı Türkiye üzerinden Yunanistan'a, oradan da Bulgaristan'a geçirecek olan enterkonnekte hattın açılışı yapıldı. 180 kilometrelik bu hat yılda 3 milyar metreküp, istenirse 5 milyar metreküpü Bulgaristan'a aktaracak. Bu vesileyle Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Temmuz ayından bu yana ikinci kez bir araya geldiler ve Ursula von der Leyen burada Azerbaycan'ın çabalarını övdü. Bu açtığımız hat oyun değiştirici bir nitelikte bir hamledir dedi.
Çünkü neden? Avrupa Birliği bu hattı açarak %80 oranında Rus doğalgazına bağımlı olan Bulgaristan'ı kendi yanına çekme yönünde önemli bir adım atmış oldu. Hem de Avrupa'nın enerji güvenliği açısından önemli bir hamle yapılmış oldu ki Temmuz ayında Ursula von der Leyen Bakü'yü ziyaret ettiğinde zaten Aliyev'le aralarındaki anlaşma gereği yılda 8 milyar metreküp Azerbaycan gazının ilk aşamada 12 milyar metreküpe, daha sonra da 20 milyar metreküpe çıkarılması kararlaştırılmıştı. Nitekim Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev dün Bulgaristan'daki tören sırasında da 2027 yılına kadar gönderdiğimiz doğalgazı, Avrupa'ya gönderdiğimiz doğalgazı iki katına çıkaracağız ifadesini kullandı. Burada tabii ki Türkiye'nin enerjide oynadığı rolün ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Çünkü TANAP ve TAP gibi projeler olmasaydı şu anda Avrupa'nın içerisinde bulunduğu enerji krizi katlanarak büyüyecekti. Hatta Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić'in bununla ilgili bir ifadesi var, yine yeni yaptığı bir açıklama. Eğer biz TANAP'ı yapmamış olsaydık Türkiye ile beraber şimdi günde 12 saat elektrikleri kesmek zorunda kalacaktık dedi. Şimdi bir de 26 Eylül'de tabii bu kuzey akım hatlarına yapılan sabotajı hatırlamak lazım. Bugün Rusya ile bir anlaşma, barış anlaşması sağlanıp savaşa son verilse dahi büyük ihtimalle o hatlar ya bundan sonra hiç kullanılmayacak ya da tamiratları yılları bulacak. Dolayısıyla Türkiye üzerinden Azerbaycan'ın temin ettiği enerjinin Avrupa için önemi bu kış mevsiminde daha da artmış olacak. Bir de şunu da hatırlatmakta yarar var. Bulgaristan'da malum bugün seçimler yapılıyor ve seçimde yine Avrupa Birliği yanlısı ve Rusya yanlısı partilerin bir yarışına sahne oluyor. Burada tabii ki Bulgaristan'daki Türkleri temsil eden Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin oynadığı rol önemli. Türkiye'de de 160'tan fazla sandık kurulmuş vaziyette. Bulgaristan son 18 ayda 4. kez seçime gidiyor. Kasım seçimlerinde Türkiye'de 150 bin oyluk bir potansiyeli var Türklerin. Bunun 80 bini kullanılmıştı. Türklerin bu anlamda Türkiye'de de Bulgaristan'da da sandık başına gitmesi önem kazanmış vaziyette.
Ekleyeceğim şey mi var?
Son bir not olarak şunu söylemekte fayda var.
Son bir cümle hadi.
6 Ekim'de Avrupa Toplulukları Zirvesi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da malum orada olacak.
Evet.
Hatta Ermenistan Başbakanı ile bir görüşmesi olacak ve Kasım 15'te yine Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından temsil edileceği Endonezya'daki G20 zirvesi yine bu Ukrayna Savaşı ve enerji kriziyle ilgili önemli konuların ele alınacağı iki önemli zirve olacak. Bunları da önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edeceğiz.
Hem konuşmaya devam edeceğiz hem de TRT Haber olarak, TRT olarak takip edeceğiz o zirveleri de, o görüşmeleri de. Elbette ki senin de altını çizdiğin gibi çok önemli görüşmeler, zirveler olacak. O zirvelerde de tahmin etmek hiç de güç değil. Rusya-Ukrayna savaşı elbette konuşulacak. Tekrar teşekkür ediyorum Mehmet Kancı, yayınımıza yaptığın katkı için sana.
Ben teşekkür ederim Mustafa.